Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süpermarket Simülatör oyunu oynuyoruz. Yanımda arkadaşım var. Evet.
Yok.
Yokmuş, tamam. Arkadaşlar oyun dondu ha. Açalım dükkanımızı. Ee, en son işleri bitmiştik. Dükkan böyle böyle bir şeyler almıştık. Dükkanı büyütmüştük. O videoyu izleyemeyebilirsiniz çünkü çok kötüydü video. Şimdi biten ürünler. Tüm ürünlerin bitsin öyle koyacağım. Bu hep doksan dokuz yüz doksan dokuzda kaldı arkadaşlar. Burayı düzeltemedim bakın. Ee, inanmıyorsunuz ama hile değilim. Bakın. Şimdi yirmili alacağım. Bak yok. No enerji diyor. Ne yapmalıyım anlayamadım. Bug'a girdi. Abo. Teyze.
Efendim yavrum.
Bak sen bu kadın. Ben sana erkek. Bekle. Başka kız. Her insan için farklı ton ses. Evet arkadaşlar. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk yavrum.
Ne almıştın?
Hiç. Öyle şeyler geldim işte.
Görüşürüz.
Her günkünden.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hoş geldin abim. Hoş geldin abim.
Hoş bulduk yavrum.
Ne yapıyorsun?
Abicik kirli bacak yapayım.
Niye almadın şimdi bir şey?
Ya şeker yok ki.
Yürü git o zaman. Teyzem.
Efendim yavrum.
Ne yapıyorsun?
Evet. Market kazıyorum.
Aferin. Aferin teyzem sana.
Evet.
Nikatık pilit. Oy teyzem zengin. Tamam şimdi bu ne? Allah'ım Allah'ım. Oba. Siki bir tuvalet. Allah yıktık. Arkadaşım nereye gidiyorsun? Abim.
İyi şöyle.
Hoş geldin abicim. Hoş geldin abim.
İyi şöyle ne yapayım? Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hadi bay bay. Gel Toş.
Hey.
Ne yapıyorsun? Koca teyze.
Ya yok. Allah kazıyor musun lan?
Bak şimdi kuleyi yıkacağım. Aha yıkılmadı tam. Ne?
Bak bak. Aa, üst katta kaldığını düşünsene.
Aa, üst katta kaldığımı düşünüyorum. Arkadaşlar Emir'in kanalına abone olanlara yüz Robux vereceğim. Bir önceki Robux'lar iki binde.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone. Abo. Ne. Like. Olmayı unutmayın. Abone ve like olmayı unutmayın.
Abone tuşuna dönüşüyorum.
Bak. Teyzeme elli lira vereceğim. Al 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 teyzem al al. Kurban olsun sana. Al teyzem al. Bak şimdi benden bin lira gidecek. Olmuyor çünkü param yok. Bak sana ellilik vereceğim abim.
Ver bakalım.
Al.
Şey oluyor.
Teyze dükkandan niye çalıyorsun?
Bir şey almadım ki.
Kanalıma abone olup like atsana. Kanalıma abone olup like atsana. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Lüt lütfen. Fen fen fen. Arkadaşlar okulu sevmeyenler like, okulu sevenler abone olsun.
Arkadaşlar ben de yeni kanal açtım. Hiç bir video aldım. beş görüntülenmeyle iki beğenim oldu.
Benim videolarıma like atın. Abone olur musun?
Vakit.
Ne bileyim, marka X Emir. Hepsi küçük marka X Emir.
Var.
Marka X Emir. Mark boşluk değil X Emir. Abone ol, abone, abone. Abone ol.
Kanalına bir bakalım ilk önce. Şimdi değil abone. Oğlum hiç videoların adını değiştirmedim mi? Kanka kaç yılında yapmışsın? Kanka iki bin yirmi dörtte yapmışsın. Oo iki bin yirmi dörtte. Ay.
Ya like atsana.
Ay like like like.
Abone de ol.
Sen de benimkiler ol. Aa benim videom yok. Arkadaşlar videosuz olduğumu unuttum.
Oh çok kötü. Yorumlara çok kötü yazalım.
Yapma. Yapma. Ya yapma. Yapma. Ya Mert yapma ya.
Lan biz iyilik yapıyoruz şurada. İyi yazıyoruz.
Hı, tamam pardon.
Artık hiçbir yorum yapmayacağım. Ekstra pazar para kazanamayacaksın.
Ya yapma.
Hiçbir şey yapamayacaksın.
Bir milyon abone olmadan zaten
Don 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 don. Aa daha videosu yok. Aha. Aa. En azından benim hiç yok. Oğlum o yaptık ne? <laughs>
yaptık yazmışım.
O yaptık ne?
Maç yaptık yaz oraya.
<laughs> Yazamıyorum ki.
Bir yıl önce yapmışım.
Kanka ama o yaptık ne? Valent yok oğlum.
E, sen de mega meme aç.
Don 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 Mine Giraffe.
Abone ol. Aa abone. Ya Mert abone ol. Değil mi? Mert abone ol. Aa Mert abone ol lütfen. Minecraft değil mi o?
<laughs>
Ay, ay. Minecraft değil mi zaten?
Mine bak Mine Giraffe Mine değil. <laughs> Çocuk videosuna yanlış yazmış.
Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar çocuk bir videoya Minecraft yazacağını Mine Giraffe yazmış.
<laughs> Ya
Tamam oğlum daha iyi bir şey yapacağım.
tümün de zaten ben tümünü aldım. Her gün video açacağım ona göre.
Dın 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 dın.
Küstüm seninle. <laughs>
Aa dur dur tablet var tablet var. Allah.
Küstüm seninle. Konuşma benimle.
O. Is is F Y. Of çok iyi.
Arkadaşlar kaç dakika oldu bilmiyorum ama
Ama adam para kasamıyor onu biliyoruz. Su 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 su.
de ben bunun nerede olduğunu göremiyorum desem inanır mısınız bana?
Neyin? Allah. Arkadaşlar.
Kaydı kapattım herhalde.
O benim.
Arkadaşlar.
Emir bak yirmi bir abonesin ya.
He.
Artık yirmisin. Hmm, hmm.
He sekiz dakika olmuş.
Artık yirmi.
Arkadaşlar. Goodbye. Bye bye. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sevgilerle bay bay.